Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik helvası yapacağım arkadaşlar. Şu anda tenceremin içine bakın üç buçuk su bardağı şeker koydum. Boş tencerem, bakın hiç su falan yok. Sadece şeker var tenceremin içinde. Arkadaşlar üç buçuk su bardağı şeker e, size fazla gelmiş olabilir. E, tatlı seven e, arkadaşlar için bunun yarım bardağını arkadaşlar çıkarabilirsiniz. üç su bardağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben önce şerbetini hazırlıyorum. Ee, hangi tatlıyı yaparsanız yapın arkadaşlar. Eğer şekerini e, önce şekeri karamelize ederseniz arkadaşlar şerbetinizin, tatlınızın lezzeti daha farklı oluyor. Arkadaşlar irmik helvasını irmikleri kavurur gibi bakın şöyle ben de şekerimi hızlı hızlı karıştıracağım ve bunu e, karamelize edeceğim arkadaşlar. İçine beş su bardağı su koyacağım. Tabii ben bunun beş su bardağının iki su bardağını veya iki buçuk su bardağını yarı yarıya süt de kullanabilirim. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz. İsterseniz beş su bardağı su da kullanabilirsiniz. İsterseniz içine iki bardak veya iki buçuk bardak veya dört bardak su, biraz süt. Lezzetini biraz arttırmak için içine biraz süt koyacağım. Tabii ki tamamen sütlü tatlılar seven arkadaşlar için e, hanımlar hepsini sütlü de yapabilirsiniz. Ama biz hepsini sütlü sevmiyoruz. Sadece suyla yapacağım. İçine sadece iki bardak süt katacağım arkadaşlar. Evet bakın şekerimi önce şöyle tencerede karıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş şekerim erimeye, karamelize olmaya başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın beş dakika kadar şöyle karıştırıyorum. Bakın size şöyle göstereyim. Şekerim şöyle topak topak olmaya başladı. Bakın karamelize olmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Sürekli karıştıracaksınız. Karıştırmazsanız arkadaşlar şekeriniz yanar. Onun için sürekli böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şekerimiz karamelize oldu. Bakın şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar elinize dikkat edin. Çünkü karamelize olmuş şeker e, ele sıçradığı zaman elinizi yakabilir. Ona çok dikkat edin. Arkadaşlar şöyle karamelize olduktan sonra içine hemen ben iki su bardağı süt katacağım. Bardak ölçüm klasik su bardağı arkadaşlar. Klasik su bardağı ölçüsüyle bütün ölçülerimi yapıyorum. Hemen şöyle iki su bardağı süt.
Arkadaşlar şekeriniz, karamelize yaptığınız şekeriniz, e, suyunuzu koyduğunuz zaman, sütünüzü koyduğunuz zaman donuyor arkadaşlar. E, şerbetimiz bozuldu demeyin arkadaşlar. Altını kısıp beklettiğimiz zaman bunu tamamen tekrar yine aynısı gibi çözülüyor arkadaşlar. Şimdi üzerine üç su bardağı da sıcak su koyacağım arkadaşlar. Şimdi evet, sıcak suda daha da çok eriyecek. iki, üç. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen küçük göze alıyorum. Ocağımın küçük gözüne alıyorum arkadaşlar. Zaten tenceremde çelik olduğu için zaten alttan kaynamaya devam ediyor. Diğer tarafta kısık ateşte bunu arkadaşlar bakın şöyle, bakın şöyle katılaşmış bir hal alıyor. Ama bu şerbetiniz bozulduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun altını kısacağız. Bakın şöyle kısıp bu arada da ben irmiğimi kavuracağım. Şerbetim kaynamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi irmiğini kavurmaya başlayacağız. iki yüz gram Ülker tereyağı. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarinin çeşitlerini kullanabilirsiniz. Tereyağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz gram margarini koyduktan sonra içine de bir çay bardağı sıvı yağ koyabilirsiniz arkadaşlar. Sıvı yağ bunun tane tane dökülmesi için. Tane tane ben sevmiyorum. Ee, daha böyle e, böyle helva kıvamında olsun, yapışsın birbirine diyorsanız e, sıvı yağ koymayabilirsiniz. iki yüz elli gram margarin koyabilirsiniz arkadaşlar. E, iki yüz gram margarin, e, bir çay bardağı sıvı yağ. Dediğim gibi ölçüsünü birebir böyle yarı yarıya değiştirebilirsiniz de bunun arkadaşlar. Ama bu tam tutan bir ölçü. Arkadaşlar şimdi beş yüz gram irmik koyuyoruz. Zaten şerbetimizi de yaptık. Kenarda altı kısık kaynıyor arkadaşlar. beş yüz gram. E, irmiğinizi de e, böyle paket değil de dışarıda satılan e, iri taneli irmiklerden alırsanız arkadaşlar, inanın onlar daha çok güzel oluyor. Eğer bulabilirseniz iri taneli irmik kullanırsanız daha da güzel oluyor. Arkadaşlar yine bunu hiç durmaksızın böyle sürekli karıştıracağız. Her tarafı aynı kavrulsun diye karıştırmaya devam edeceğiz. Rengi dönene kadar.
Arkadaşlar helvamızın rengi dönmeye başladı. Hem rengi, bakın şöyle göstereyim. Hem rengi hem de kokusu değişti. Mis gibi böyle kokular çıkmaya başladı. Arkadaşlar böyle altın sarısı seviyorsanız şerbetinizi e, bu renkteyken de dökebilirsiniz. Ama e, ben biraz daha koyu renk seviyorum diyorsanız arkadaşlar biraz daha kavurup rengini koyulaştırabilirsiniz. Biz e, biraz daha koyu renk seviyoruz. Rengini biraz daha böyle kahverengimsi bir renk yapacağım arkadaşlar. Onun için bir beş dakika daha kavurmaya devam edeceğim. Tercih size kalmış arkadaşlar. Kokusu değiştikten sonra rengi, rengini hangi renk istiyorsanız, ister altın sarısı, ister böyle karamel bir renk, isterseniz koyu bir kahve yapıp şerbetinizi dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu renk bizim için yeterli. Ben içine bir tane limon rendesi koyacağım. Tüm bir limonun kabuğunu rendeledim, içine koyacağım. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ama ağzınıza böyle güzel bir aroma gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, içine bir tane limon veya elinizde varsa bir tane portakal. Onları koymak istemezseniz arkadaşlar içine vanilya koyabilirsiniz. Arkadaşlar ben tüpümün altını kapattım, ocağımın altını. Çünkü tenceremin, e, tenceremin tabanı kalın olduğu için hala kavurmaya devam ediyor. Bunu da ona göre ayarlayın. Arkadaşlar bu içinde kaldıkça kavruluyor. Biraz erken kapatmakta fayda var. İçine ben şimdi kaynamış sıcak şerbetimi dökeceğim. Lütfen şerbetinizi dökerken dikkat edin çünkü çok sıçrıyor. Dikkat edin. Şöyle koyuyoruz içine. Arkadaşlar bakın karamel bir renk aldı. Çünkü karamelize yapmıştık. İçine yavaş yavaş aktarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, ocağımın altını kapattığım halde kaynıyor. Buna dikkat edin. Bakın sıçrıyor. Suyunu çektiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Aspiratörü kapattım sesim size gelsin diye. Bakın biraz suyunu çektirdim arkadaşlar. Eğer kalın değilse arkadaşlar siz altından biraz pişirin. Tencerenizin dibi kalın değilse biraz pişirin. Suyu şöyle evet böyle olana kadar arkadaşlar pişirin. Piş, biraz su kalsın içinde. Sonra demleyin arkadaşlar. Evet, şimdi kapağını kapatacağım. Demlemeye bırakacağım bunu. Demledikten sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar. Bakın helvamız bitti. Ee, rengini böyle biraz daha koyu istemeyenler daha erken altını kapatabilirler arkadaşlar. İsterseniz içine fıstık da ekleyebilirsiniz. Çam fıstığı da ekleyebilirsiniz. Ben hemen şöyle bir tabağa sunumumu yaptım. Ve size şöyle normal bakın göstereyim size nasıl tane tane döküldüğünü arkadaşlar bakın. Bu hala sıcak. Üzerinde buharı var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Dumanı çıkıyor üzerinde. Ee, dumanı üzerinde olduğu halde, sıcak olduğu halde bakın tane tane dökülüyor. Bunun da zaten e, püf noktası biraz sıvı yağ kattığınız zaman arkadaşlar tane tane dökülür arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ücretsiz kanalıma abone olup videolarımı e, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Mutlaka abone olup bildirim e, butonuna basıp bildirimleri almayı unutmayınız. Hoşça kalınız, sağlıklı günlerde kalınız.